Chris, you are not going to believe what just happened.
Ne oldu Jessica?
I got stood up for lunch.
Get stood up, biriyle buluşma ayarlayıp o kişinin gelmemesi anlamına gelir. Mesela, he asked me out, but then he stood me up. Seni kim ekti?
My friend Rachel, we had plans and she ghosted me.
Ghost someone ifadesi, birisiyle aniden iletişimi kesmek, mesajlarına veya aramalarına cevap vermemek anlamına gelir. Özellikle arkadaşlık ve ilişkilerde sıkça duyulur. Mesela, I thought we were friends, but she ghosted me. Ne yaptı peki, mesajına hiç mi dönmedi?
Nope, radio silence. So I ended up eating alone.
Radio silence ifadesi, tamamen sessiz kalmak, hiçbir haber vermemek anlamına gelir. Mesela, I texted him yesterday, but it's been radio silence since then. Tek başına yemek yemek nasıldı peki?
It was fine, but then I realized I forgot my wallet at home.
Forget your wallet klasik bir baş belasıdır. Böyle bir durumda ne dersin? I totally spaced on bringing my wallet. Bu ifade bir şeyi tamamen unutmak anlamına gelir. Mesela, I totally spaced on my dentist appointment. Sonra ne yaptın?
I had to call my brother and ask him to spot me.
Spot someone, birine o anlık borç vermek veya bir şeyin ücretini ödemek anlamına gelir. Mesela, can you spot me for coffee? I forgot my card. Kardeşin gelip seni kurtardı mı?
Yeah, but he wouldn't let me live it down.
Not let someone live it down ifadesi bir hatayı veya utanç verici olayı sürekli hatırlatmak anlamına gelir. Mesela, I tripped in front of everyone and my friends won't let me live it down. Kardeşin sana ne dedi?
He kept saying, "Classic Jessica move." Ugh, so annoying.
Classic someone's move ifadesi birinin tipik, hep yaptığı bir şeyi tekrar yaptığını vurgulamak için kullanılır. Mesela, forgetting her keys again? Classic Jessica move. Ama gerçekten çok unutkan görünüyorsun Jessica.
Hey, rude. At least I didn't bail on lunch like Rachel did.
Bail on someone ifadesini hatırlıyor musunuz? Planı son anda iptal etmek birini ekmek anlamına gelir. He totally bailed on me. Jessica, sen de hiç arkadaşlarını ekmek zorunda kaldın mı?
Not intentionally. Anyway, let's change the subject. What's up with you?
Oh, you know, same old, same old. But my boss is really breathing down my neck lately.
Breathing down my neck, birinin sürekli baskı yapması veya takip etmesi anlamına gelir. Mesela, my teacher is breathing down my neck about my assignments. Patronun niye seni sıkıştırıyor?
He keeps piling on more work.
Pile on, birine sürekli daha fazla iş veya sorumluluk yüklemek anlamına gelir. Mesela, my boss keeps piling on more tasks. Sen de bu kadar iş yüküyle nasıl başa çıkıyorsun?
I just roll with the punches, you know?
Roll with the punches ifadesi, zor durumlara esnek bir şekilde uyum sağlamak anlamına gelir. Mesela, life throws challenges, but you gotta roll with the punches. Sen gerçekten rahat bir insansın Chris.
Gotta be. Otherwise I'd lose my mind.
Lose my mind ifadesi, aşırı streslenmek veya sinirlenmek anlamına gelir. Mesela, if I have to work one more hour, I'll lose my mind. Peki, bu stresle nasıl başa çıkıyorsun?
Coffee. Lots and lots of coffee.
Ha, lots and lots of, bir şeyin aşırı fazla olduğunu vurgulamak için kullanılır. Mesela, I need lots and lots of sleep. Senin kahve bağımlılığın ciddi boyutta sanırım.
What can I say? It's my fuel.
What can I say? İfadesi, bunu değiştiremem, ben böyleyim anlamında kullanılır. Mesela, I love desserts. What can I say? Chris, sen gerçekten tipik bir kahve bağımlısısın.
Guilty as charged.
Guilty as charged ifadesi, evet, suçluyum veya evet ben yaptım anlamında şaka yollu kullanılır. Mesela, you ate the last cookie, guilty as charged. Peki dinleyicilerimiz kahveye mi bağımlı, çaya mı? Yorumlara yazsınlar.
Evet. Ve eğer bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. See you next time.
See you next time. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.